Merhabalar, Gören Otoservis'ten Taha ben. Bir akıllı debriyaj sistemini tamamladığımız aracımızda yine karşınızdayız. Aracımız dizel motora sahip Ford Fiesta. Fiesta grubuna çok akıllı debriyaj sistemini yaptık ve araçla yani tam uyumlu bir sistem bu. Sorunsuz bir şekilde müşterilerimiz akıllı debriyaj sistemli araçlarını kullanıyorlar. Bu araç sahibimize de akıllı debriyaj sistemli aracı hayırlı olsun. Aracını zaten yeni almıştı ve aldığı gibi bize akıllı debriyaj sistemi ile ilgili getirdi. Artık trafikte araç sahibimiz de konforlu bir şekilde aracını kullanabilecek, debriyaja hiç basmadan rahat ve konforlu şekliyle aracını kullanabilecek. Müşterimize hayırlı olsun. Sizler de A D S ile ilgili merak ettiklerinizi bizlere sosyal medya hesaplarımız üzerinden sorabilir. Uluyol ve Küçük Sanayi'deki ücretsiz müşteri test araçlarımızda deneyimi yaşamak için şubelerimize uğrayabilirsiniz. Gören Otoservis sosyal medya hesaplarımızı takip edip gönderi bildirimlerinizi açarak yeniliklerden ve kampanyalarımızdan haberdar olabilirsiniz.